on beş dakikada gözle görülür değişim vadeden bu göz kremini denemezsek olmazdı sevgili dostlarım. Neden? Çünkü biz deniyoruz ve yargılıyoruz biliyorsunuz. Şimdi bu ürünü objektif olması açısından kendi üzerinde değil komşum üzerinde deneyeceğim. Çünkü onun göz çevresinde böyle torbalanma ve şişlik problemi var.
Canım.
Canım komşum iyi ki var. Ya bu ürün hep kadınlar üzerinde gösteriliyor. Bir kere de bir erkekler üzerinde bir test edelim, bir gösterelim değil mi ama? L'Oreal Paris'in bir yeni göz kremi on beş dakikada göz çevresindeki bu ince çizgiler, torbalanma, şişlik gibi problemleri gözle görülür bir şekilde azalttığını vaat ediyor. Bu ürünü temiz göz altınıza tampon hareketlerle böyle haşır haşır ovalamadan nazikçe uyguluyorsunuz içten dışa doğru. Göz altınıza uyguladıktan sonra on beş dakika bekliyorsunuz. Kurumasını beklerken asla böyle mimik yapmıyorsunuz. Mimik yapmak yasak. Put gibi bir yere oturun, dışarıyı izleyin. İşte gördüğünüz gibi bu da on beş dakika sonraki sonuç sevgili dostlar. Sonucu birlikte görüyoruz sizlerle birlikte. Evet görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs> Benim en net gördüğüm etki göz altınıza böyle çok güzel bir şekilde pürüzsüzlük etkisi efekti veriyor. Ve gördüğünüz gibi o torbalanmayı da biraz azaltmış gibi. Bu arada Ferruh abi ürüne bayıldı. Ürün onundur bundan sonra. <laughs> Sana bütün göz kremleri feda olsun Ferruh abicim. Bu arada şunu da belirteyim, ürünün oftalmolojik testleri de yapılmış. İçiniz rahat olsun. Ve marka ürünü sadece gündüz uygulamaları için öneriyor. Gece değil. Ve akşam cildinizden çıkartırken de çok iyi bir şekilde arındırmanızı tavsiye ediyor. Bir de böyle özel günlerde, davetlerde kullanılabilecek bir ürün. Gerçekten o konuda bence hayat kurtarıcı bir ürün olabilir. Bu ürünü düzenli kullandığınızda bu problemlerinizden sizi kurtarmıyor, gününüzü kurtarıyor. Ferruh abiyle bizim bu ürün hakkındaki deneyimlerimiz ve sonucumuz bu şekilde sevgili dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten gözle görülür bir şekilde fark var mı? Şuraya tekrar koyuyorum fotoğrafı. Yorumlarınızı merakla bekliyorum.